Bugün burada ÇETAŞ'ın e, buluttan bağlan kullan mantığıyla e, bulut bilişim kelime olarak her zaman herkese aynı şeyi çağrıştırmıyor ama bugün evimize elektriği, gazı, suyu nasıl bağlatıyorsak kurumların da geleceğe yönelik kurumsal iş sistemlerini aynı şekilde bağlatarak direkt projeyi daha hızlı, en iyi iş süreçleri senaryolarıyla canlıya aldığı şekilde yapacağı S A P'in S dört HANA Multi-Tenant dediğimiz ilk Türkiye'deki projesinin e, tabiri caizse kurdelesini kesmeye, ilk açılış kick-off'unu yapmaya, yapmak için toplandık. Bunun için e, hem ÇETAŞ'a yol boyunca uzun süren bir yolculuk oldu bu. E, bu karar sürecinde de çok titiz bir çalışma yaptılar. Demin kendileri de e, paylaşma şansına sahip oldular. E, bu uzun soluklu yolculuk sırasında itelligence iş ortağımızla beraber sanırım fark yaratıcı bir anlatım ve pozisyonlama yapmış olacağız ki kendilerinin de ifadeleriyle kendi dijital dönüşümlerinde tercih edilen marka olduk. Hem ÇETAŞ'a hem itelligence'a hem de S A P Türkiye çalışanlara buradan teşekkür ediyorum.